Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden güzide değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Sizler de bekletmemek adına hızlı bir şekilde konu başlığımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rızkı dar olan, zengin olmak isteyenler bu salavatı okusun. Düğümleri çözen, sıkıntılardan kurtaran tesirli bir salavat dostlar. Maddi sıkıntıları gideren, zenginlik getiren, ayrıca her türlü sıkıntı için başvurulan bir salavattır. Ahmet Es-Seyyad Kuddise Sırruhu'nun beyanı veçiyle Seyyid Ahmet Er-Rifai Kuddise Sırruhu'ya mensup olan bu salavat-ı şerifenin her gün yüz defa okunması bütün sıkıntıların çözülmesi ve düğümlerin açılması için çok tesirlidir dostlar. Evet, salavatımız ise şöyle. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi tahiris zekiyyi salaten tuhallu bihel ukadu ve tufekku bihel kurabu ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey Allah, o Nebi-i Ümmiye, içi ve dışı tertemiz ve pak olan Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve sahabesine öyle bir salat ile salatu selam eyle ki, onun vesilesiyle düğümler çözülsün ve onun sebebiyle sıkıntılar açılsın anlamındadır dostlar. Evet arkadaşlar, gün içerisinde yüz defa okuyoruz inşallah. Maddi sıkıntısı olan kardeşlerimiz inşallah en kısa zamanda düzelecektir. O içinde bulundukları durumdan kurtulacaklardır Allah'ın izniyle. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.